Şöyle bakalım dedi, Türkiye'deki durum nedir diye. İlginç bir şekilde döviz yükseliyor. Altın fiyatları uçmuş bak. Koronanın etkilerini konuşuyoruz ya bak. Çeyrek altın fiyatı 810 lira olmuş. Cumhuriyet altını 3300 lira olmuş. Gram altın 492,5 lira olmuş. Bak. Bu fiyatlar geçen yıl yarı yarıyaydı. Bak %50 uçuyor. Ve bu fiyatların daha da artacağı söyleniyor. Korona, hepsi korona. Bak. Türkiye'de ilginç bir fiyat var. Baktık bu hani biliyorsunuz bu koronavirüs işte bağışıklık sistemini düşük olanları seviyor, onlara yapışıyor. İnsanlar bağışıklık sistemini güçlü tutmak için şey yapıyorlar. İşte doğal besleniyorlar biliyorsunuz. Sonra ilginç bir şey var. Ihlamurun kilosu 220 liraya çıkmış. Bak 20 lira 30 liraydı ıhlamur. 220 liraya çıkmış kilosu ve yok. Bak yok. Gramla alıyor millet. Ve diğer gıda ürünleri fiyatları da Türkiye'de uçmuş vaziyette. Yani biz tamam Almanya'da olanlar için pek sorun yok. Hani orada da geçim zor ama Türkiye'de vatandaş asgari ücret 2324 lira. Bak 2324 lira. 220 işte 230 euro falan yapıyor. Bununla geçinmeye çalışıyor. 1 kilo etin fiyatı 70-80 lira. Almanya'da da, Fransa'da da, Belçika'da da, Norveç'te de hayat zor. Emekliler, dar gelirli işçiler, asgari ücretle çalışan vatandaşlarımız zor geçiniyor. Bunları biliyorum. Ama Türkiye'de daha zor. Euro 10 lira oldu. Vatandaş fakirleşti. Ihlamur, ıhlamur. Kimse yüzüne bakmazdı. Ağaçlardan millet toplamazdı. Ben de çok severim bu ıhlamur ağacını. Öyle bir güzel kokar ki böyle mis gibi. Şimdi alamıyor millet. Alamıyor. Bak bir de bu koronayı fırsata çeviriyor hokkabazlar. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Korona var deyip fiyatları arttırıyorlar. Ya bu ıhlamur yurt dışından Türkiye'ye gitmiyor. Ya da başka bir yerden gitmiyor. Türkiye'deki ıhlamur ağaçlarından toplanan bir şey. Fiyatlarını her gün artıyor bak her gün. Bugün 220 lira, yarın git 230 lira. Niye fiyatları arttırıyorsunuz kardeş? Soruyorum. Ağacın bilmem nesine mi zam geldi? Ne oldu yani? Ihlamur ne oldu? Durduğu yerde stokçular arttırıyorlar. Bu koronavirüsü fırsata çeviren böyle vicdansızlar var. Hani tamam dolara, euroya desek ki işte Almanya'dan gidiyor, Fransa'dan gidiyor. Dolar işte euro yükseldi, fiyatlar arttı. Yok Türkiye'de Ahmet Efendi'nin Yozgat'ta, Malatya'da, Diyarbakır'da, orada, burada, Ege'de, Karadeniz'de, Akdeniz'de her yerde var bu ağaç.
Ne oldu kardeşim? Ne oldu yani? Kral mı girdi? Ne oldu? Böyle de bir durum var. Yani milletin satın alma gücü de düştü. Çok düştü. Şimdi değerli izleyicilerimiz, çok çok önemli bir iki konu var. Türkiye'de emeklilik, yurt dışı emekliliği şartları değişti biliyorsunuz. Yani daha önce yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız yaklaşık 55-60 bin lira öderken şimdi bu paralar uçtu. 5-6 katı oldu. Şimdi hesaplayacağım. Yurt dışı emekliliği yapmak isteyenler ve yurt dışı emekliliği yapanlar ve Türkiye'de yatırım yapmak isteyenler, parası olanlar çok iyi dinlesinler bakın. Şimdi daha önce 50-60 bin lira ödeyen bir kişi 2500 lira civarında bugünkü rakamla maaş alıyordu. Maaş bağlanıyordu. 10 yıllık borçlanma yapılıyordu. SSK'dan emekli oluyordu. Şimdi 1 Ekim 2019 tarihinde bu yasa biliyorsunuz değişti. Peki kaç para oldu? Şartlar ne oldu bakın. Şimdi 10 yıllık borçlanma varken bu erkekler için 25 yıllık borçlanmaya çıktı. Kadınlar için ise 20 yıla çıktı. Bak bir anda uçtu. Hesaplayalım ne kadar ödeyecek. Değerli izleyicilerimiz, Türkiye'de bir erkek 25 yıllık borçlanma yapmak zorunda yurt dışı emekliliği için. Ödeyeceği para 396 bin lira. Evet. Kaç euro yapıyor? 9 lira diyelim euro. 44 bin euro ödemeniz lazım. Bak yazalım bunu buraya. 44 bin euro. Kadınlarda durum ne? Yurt dışı emekliliği yapmak isterseniz hemen onu da hesaplayalım. Kadınlarda da 316.800 TL yapıyor. Euro'ya bölelim bunu. 35.000 euro, 35.200, hadi 35.000 euro ödemeniz gerekiyor değerli izleyicilerimiz. Yani yurt dışı emekli erkekler 44.000 euro, kadınlar ise 35.000 euro ödemek zorunda. Daha önce SGK, SSK'dan emekli oluyordunuz. Şimdi Bağkur'dan emekli oluyorsunuz. Peki kaç para maaş alacaksınız? Onu da hesaplayalım.
Yaklaşık 1700 lira para alacaksınız. Yani 188 euro. Hadi 180 euro para alacaksınız. 180 euro maaş. Hadi geçin. Etin kilosu 70 lira. En ucuz sebzenin, meyvenin kilosu 7 lira, 8 lira. Bak 1700 lira maaş alacaksın. Bu parayla hadi Almanya'dasın, Fransa'dasın, Hollanda'dasın. 180 euro hangi derdine derman olacak? Bak ne Almanya'da burada ne Türkiye'de. Hiçbir şey yaramıyor bak. Kaç para ödeyeceksin? 44 bin euro. Yaklaşık 400 bin lira para ödeyeceksin bak. Bak ne oraya yarıyor bu para ne buraya yarıyor. Hiçbir yere yaramıyor. Şimdi Türkiye'de izleyen arkadaşlar diyordur. Sizin tuzunuz kuru diyorlardır yurt dışındakilere. Yurt dışındakiler de şunu söylüyor. Siz orada güllük gülistanlık bir hayat yaşıyorsunuz. Bak inanın bana yaşı benden büyük olanlar daha iyi bilir. Ne yurt dışında Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da ne de Türkiye'de artık eskisi gibi bir hayat yok. Bak biz iki tarafı da işimizden dolayı iyi biliyoruz. Öyle bir hayat yok. Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, Belçika'da, Avusturya'da, İsveç'te, İsviçre'de, Norveç'te ya da diğer ülkelerde vatandaşlarımız çoğu artık geçinemiyor. Bitmiş vaziyette. Çoğu zaten sosyal yardım alıyor. Biraz sonra geleceğim. Türkiye'de parası olanlara finansal bilgi değişimi var biliyorsunuz. Buna geleceğim, anlatacağım. Çok önemli bir konu. Türkiye'de evi, arabası, tarlası, yazlığı, bankada parası olanlar bak çok çok iyi dinlesinler yayınımızı. Lütfen sonuna kadar takip edin.